Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombin önerileri videoları çekeceğiz kızlar için ve pahalı kombin önerileri olacak bunlar. Sonraki videomda e, erkekler için de pahalı kombin önerileri yapacağım. Sonra da kızlar için ucuz kombin önerileri, erkekler için ucuz kombin önerileri yapacağım. Bu dört video kombin önerisi videolarıyla geçecektir. Bilginize. E, ayrıca da ben e, aslında bu videodan önce takas videosu çekmiştim. Ama arkadaşlar şey olmuş maalesef. Sesimi almamış P K X D'nin sesi yüzünden. Ben sesi kapatmayı unutmuşum. Ben sesi kapatmışım zannediyordum. Ama kapatmamışım. O yüzden yani kayda almamış. Bundan sonra petleri de göstereceğim, aldığım petleri. Ee, o zaman geçelim videomuza. E, benim ilk kombinim böyleydi. Ben bunu yapmıştım. Hatta beğenmiştim, kaydetmiştim. İkinci kombinimize hemen geçelim arkadaşlar. Ee, öncelikle beyaz ten seven arkadaşlarımız için böyle beyaz tenli bir karakter yapacağız. Ee, sonra bu üstümüzü giyiyoruz. Bu eteğimizi giyiniyoruz. Şapka olarak, kurdele olarak bunu takıyoruz. Eldivenlerimiz, kulaklığımız falan aynı kalıyor. Bunlar da aynı. Hepsi aynı kalıyor arkadaşlar. İkinci kombinimiz bu şekilde. Bence gayet de tatlı bir kombin. Ee, üçüncü kombinimize geçelim. Üçüncü kombinimizde ee, şimdi üçüncü kombinimize geçiyoruz yani. Geçelim hemen. Nerede o saç? Bulalım hemen o saçı. Bulduk. Burada bu saçımız var. Üstümüze ne giyiyorduk? Hmm. Bu muydu? Ay arkadaşlar tamamen unuttum. Neyse arkadaşlar, buydu herhalde. Bunu giyiyorduk. Evet evet bunu giyiniyorduk arkadaşlar. Sonra bunu giyiniyorduk.
Sonra bunu çıkarmıştım. Bunu takmıştım. Ayakkabımız aynı kalıyor. İsteyen değiştirebilir bu arada. Size bağlı. Ben bu kanadı takacaktım. Ama sonradan şimdi yani vazgeçtim. Bunu takmaya karar verdim. İsteyen o kanadı takabilir. E, dördüncü kombinimiz mi bu? Üçüncü pardon. Üçüncü kombinimiz de böyle oldu. Bence gayet tatlı ve güzel oldu. Bu saçı kullanmak istemeyenler başka saç da kullanabilir. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bu saçı alalım. Hı. Hmm. Bir tişört bulmuştum. Onu çok beğenmiştim. Onu giyineceğiz şimdi. Heh, arkadaşlar bu tişörtü görmüştüm. Altımız aynı kalıyordu diye hatırlıyorum. Ben öyle mi yapmıştım? Yok arkadaşlar, bunu giymiştim. Ee, bu kalıyordu galiba. Evet, bu kalıyordu. Bu şeyimiz yani. Anladınız diyelim. Ha, şapkamız, admin kulaklarımız. Bunlar hepsi geriye kalanlar kalıyor. Sırf çanta dışında. Melek kanadı takacağız. Melek kanadı takmamız lazım. Nerede? Heh, burada arkadaşlar. Dördüncü kombinimiz de bu şekilde oldu. Bu da çok tatlı oldu arkadaşlar. Bunu da çok beğendim ben. Bir saniye arkadaşlar, ses kapalı değil mi? Evet arkadaşlar, ses kapalıymış. Böyle oldu kombinimiz. Sonuncu kombinimize geçiyoruz arkadaşlar. Daha kombin yapmayacağım bu videoda. Sonuncu kombinimiz yine bu yürüyüşle. Bu saçı kullanacağız. Tabi isteyen kullansın. İstemeyen kullanmayabilir bu saçı. Galiba şu üstü kullanıyorduk. Durun. Hemen gelecek. Bu üstü. Evet, bu üstü kullanmıştım ben. Ha yok yok yok. Bu üstü kullandık arkadaşlar. Evet evet. Şimdi hatırladım. Bu üstü kullanmıştık. Altıma da Bunu giyindim. Diğer geriye kalan her şey vardı. Sırf kanadımız dışında. Ee, kanadımız tamam. Bu çantamızı takıyorduk. Evet arkadaşlar, kombinlerimiz bu kadardı. Umarım kombinlerimizi beğenmişsinizdir. Şimdi son olarak bir de bana takipçimin verdiği bir tane hediye göstereceğim. Nebula Dalmaçyalı verdi. Takipçim bana binek. Nerede takipçim oldu hiç de bilmiyorum. Hesabı yeni açtım çünkü. Neyse arkadaşlar. Ee, bir de bir de arkadaşlar ne aldım? Umut ayıcığı. Bu umut ayıcığını neyle aldım diye sorarsınız. Bakım, aa, evet bakımlı köpek ile aldım. Ee, yani bakımlı köpek ile ayıcık alabiliyormuşsunuz. Onu öğrendik. A- Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim o zaman. Ve videomuzu bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.